Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Piyasalarda Fed şahinliği ile birlikte endekslerdeki etkisini fazlasıyla görüyoruz ve iki gündür de İngiltere ve ABD menşeli haber kaynaklarında geçen günlerde Rusya'nın çektiği askerlerin daha tehlikeli uç bölgelere konuşlandırıldığıyla ilgili haberler söz konusu. Zaten endeks grubunda hem dün FOMC toplantı tutanaklarının etkilerini hem de bu tekrar pompa edilen bu haberlerle birlikte, empoze edilen bu haberlerle birlikte piyasalardaki tedirginliği görüyoruz. Ve az önce birkaç saat öncesinde de değişik haberler de gelmeye başladı. Özellikle Sputnik kaynaklı Rus haber kaynaklarından diyelim. Önemli bir haber olabilir. Önemli haber altını, petrolü, doğalgazı ve endeksleri çok ciddi, dünyayı çok ciddi anlamda etkileyecek. Çünkü her savaş veya her bir adım bir tane nedene bakar. 2014'ten beri bu olaylar oluyor tabii ki sınırdan o taraf, her iki tarafta birbirine bir şeyler yapıyor. İşte belli şekilde saldırı haberleri Ukrayna tarafından Rusya'ya geldiğiyle ilgili Rus haber kaynaklarından haberler piyasalara sürülmeye çalışılıyor. Bu bir neden olabilir. Çok basit şeyler bazen büyük ülkelerin de çok aklı selim davranılacak şekilde düşünmemekte fayda var. Ülkeler bir neden arar. Hayatta en küçük kıvılcımlardan büyük ateşlerin çıktığını da biliyoruz zaten. O yüzden bunun olma ihtimali dün itibariyle Fed'in şahinliğine rağmen şahin bir Fed değerli metalleri, endeksleri zaten kısmi olarak baskıladı. Ki o dağılan bulut haberleri tekrar Batı medyasının sürdüğü haberlerle birlikte işte Rusya şuralara konuşlandırdı. Aynı şekilde Fed, bugün de St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın açıklamaları olacak ki kendisi şahin tavırlarıyla biliniyor. Bir an önce seri bir şekilde, hızlı bir şekilde yüksek faiz artışıyla başlamalıyız. O yüzden piyasalar dalgalanmaya devam edecek. İlk etapta endeks gruplarıyla başlayalım. Hatta Bugün St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın yapacağı açıklamalarda kendisi zaten Haziran-Temmuz ayına kadar 100 baz puanlık bir beklentide olduğunu söyledi. Bunun bir an önce yapılması gerektiğiyle ilgili. 7,5'lara ulaşıldı ABD enflasyon oranı. Ciddi anlamda üst bandın 50 baz puana getirilme olasılığı, hatta 50 baz puan yükseklikle başlanma olasılığı şimdilik piyasalarda fiyatlanmaya başlanıldı. Bu da zaten Rusya kriziyle birlikte endeksleri ciddi anlamda etkileyen etkenlerden biri. Bu endekslerde nerelere kadar etki edebilir? Ona bakmak lazım. Rusya'nın herhangi bir şekilde bu haberleri biraz daha sunması, birkaç işte silah atışı olabilir, bomba atışı olabilir. Rusya ufak bir müdahale bile yapma ihtimali. Ayrıyeten bugün Bullard'ın da konuşmaları olacak. Şahin açıklamalar endeksleri ciddi anlamda aşağı çekmeye devam eder. Şimdilik öğle saatlerinde, sabah saatlerinde Asya seansından sonra bir miktar 14.500'lerdeyiz. Nasdaq tarafında 14.450'li seviyelere 48 desteğine yakınız. Bu destek ABD seansıyla birlikte Bullard'ın açıklamaları şahin olacak olursa Rusya haberi olmasa bile geri çekme ihtimali 14.450'lerin aşağısına geri çekme ihtimali, tekrar bir 14.000 seviyelerine yaklaşma ihtimali ön planda olabilir. Avrupa grubunda özellikle İngiltere tarafı, Fransa tarafı fazlasıyla tedirgin. Avusturya, Belçika tarafı bu doğalgaz sıkıntılarıyla birlikte fazlasıyla tedirgin. Doğalgaz hatta patlamaya tekrar hazır olabilir herhangi bir Rusya müdahalesiyle. Çünkü ne Batı ne Doğu fazlasıyla geri adım atmıyor diye söyleyelim. Bu da zaten enerji krizini peşinde getirecek etkenlerden biri. O yüzden DAX'taki etkisini de fazlasıyla gördük. Olaf Scholz biraz daha Avrupa'ya liderlik etmeye çalıştı. Almanya'nın stokları %90'a ulaşsa da AB ülkeleri halihazırda fazlasıyla tedirgin bu durumda. O yüzden bu gerginlik, FED şahinliği eğer ki düşüş baskısı devam edecek olursa DAX tarafında geçen 15.000 seviyelerinin sert bir şekilde altını görmüştük. Bu seviyeler tekrar kırılma potansiyelinde olabilir. 15.160 ve 14.975 seviyeleri önemli olacak. Hatta 14.975'in aşağısında kalıcılık olursa da DAX bu sefer geçenki 14.800'lerden döndüğü yer değil 14.405'lere kadar gerileme ihtimali de var. En azından bu piyasalara yeni sürülen haberlerle birlikte endeksleri tekrar bir baskılama süreci devam ediyor diye söyleyelim.
Hem Rusya haberi hem de Fed şahinliği fiyatlanmaları biraz daha baskılayacak diye aktaralım. Altına bakalım Sezgin Bey. 2 gün öncesindeki sert düşüş hareketi ciddi anlamda volatil bir hareketti. Dün itibariyle tekrar İngiltere ve ABD, akşam saatlerinde de ABD işte Rusya işte 7.000 askerini bilmem kaç bin askerini şuralara kadar getirdi. Daha farklı yerlere konuşlandırdı. Zaten 3 tarafı hatta Belarus'ta çok ciddi büyük bir tatbikat yapıyor. Büyük bir hazırlık yapıyor. Üst taraftan Avrupa'yı tedirgin edebilecek, hatta Balkanları Avrupa'nın belli yerlerini tedirgin edebilecek bir konumda bulunuyor. Doğu tarafı zaten kendilerinde belli bölgelerde Donbas, Dnipro, diğer taraflarda. Yani Rusya zaten fazlasıyla içten çevirdi ki Ukrayna'nın içinde de Rus yanlıları ve Rus vatandaşları da fazla var. Hırsız içeride olursa kapı kilit tutmaz diye bir atasözümüz de vardı. O yüzden o Rus yanlıları Rusya'yı, Ukrayna'yı zaten istediği şekilde iç tarafta fazlasıyla oyalayabilecek, iç savaşta da fazlasıyla yıpratabilecek bir potansiyelde. Yani bir kıvılcıma bakıyor olabilir. O yüzden Fed şahinliği kısmi olarak baskılayacak olsa da bu haberler büyük ihtimalle 1904-1912 seviyelerinin üzerine ons altını getirebilir. Hatta çok sert hareket yapabilir. Hatırlayacak olursak ta 1,5 yıl öncesinde ilk Rusya'nın Sputnik aşısının bulunduğu haberi piyasaları çok ciddi rahatlatıp 100-150 dolar ons altını düşürmeye yetmişti. Bu da dünyayı zaten 2022 yılında umarız savaş görülmez. Savaş görülürse 3. Dünya Savaşı'na dönme ihtimali de olabilir. Belli olmaz tabii ki. Kötü umarız diyelim, kötü senaryolar gerçekleşmez ki gerçekleşmeyeceği yönünde de dün birkaç askeri anlamdaki teknik şeyleri aktarmaya çalışmıştım. Ya toprağın buzlarla birlikte donmuş olması lazım ya da yaz gibi bir mevsim olması lazım Ukrayna tarafında ki kara harekatı ile birlikte mobilize olan işte tankı vesairesi araçları hareket edebilsin. Hareket edemeyeceği için o tarafta kara harekatsız bir savaş Vietnam'da, Sovyetlerin Afganistan'da çuvallaması, ABD'nin Afganistan'da, Vietnam'da, Irak'ta çuvallaması gibi sonuçları doğurur. O yüzden Rusya bunları da biliyor. Ama tehlikeli. O yüzden ons altın aynı şekilde geçen günkü tepkilerini biliyoruz. Bir gün içerisinde tekrar bir uzun süre sonra volatil işlemler görüldü. 40-50 dolarlık volatilite. Bu volatilite 100-150 dolarlara çıkma ihtimali de var. Yani 1950'leri 1970'li seviyeleri görmemiz de olası olabilir. Fakat Fed şahinliği fiyatlanır ise 1874'lerin üzerinde kalıcılık gelmezse Fed şahinliği biraz daha piyasaları Bugün özellikle FOMC üyelerinin yapacağı açıklamalar ki ABD tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi, bunlar da önemli. Dolar güçlenirse, tahviller güçlenirse, haberler biraz daha yumuşarsa, işte o bize, Ukrayna bize taş attı, bomba attı bilmem ne, biz de karşılık vereceğiz haberi gelmezse, evet 1854-1843'lere kadar geri çekilme potansiyeli olabilir. O yüzden sert yükselişin sert geri çekilmesi de olabilir. Elmira Hanım, gümüşe bakalım. İlk önce bir gümüş, altın gümüş rasyosuyla başlayalım. Altın gümüş rasyosunda şimdilik altın tarafının biraz daha pozitif tutunduğunu, gümüş cevap veriyor ama altına nazaran biraz daha az cevap verdiğini söyleyebiliriz. Fiziki talepleri Comex'in, Nimex'in habire dijital gümüşleri basarak biraz daha piyasaları dindirmeye çalıştığını görüyoruz. Burada regresyon kanallarımıza da bakalım biraz. Şimdilik 23.55 pivotundayız. Bu seviyeler önemli olacaktı. Hatta resmi biraz daha küçültürsem, eğer ki Rusya gerginliği olmaz ise şimdilik gümüş rasyosu da 76'lı seviyeler. Burada şu seviyenin önemini de biraz daha aktarmaya çalışayım. 76'lı seviyeler altın gümüş rasyosunda önemli seviyeler. Bunun aşağısına taşınır isek, tabii ki bu ortamda, bu savaş ortamlarında Fed'in şahinliğiyle birlikte her şey olabilir tabii ki de yorumlamaya çalışalım. 76'ların altları gümüşü desteklemek için uygun bir yer. Fakat 76'ların üstlerinde 80 seviyelerine ve üzerlerine taşınacak olursa gümüşte 23.55'in üzerinde kalıcılık gelirse o zaman 25.45'lere kadar önünün açık olduğunu söyleyebiliriz diye aktarmıştık. Geçen hafta da bunu söylemiştim. Fakat olmazsa biraz gerginlik, işte Rusya tamam biraz daha aklı selim bir şekilde hareket edeceğiz vesaire vesaire açıklamaları gelirse gümüş tarafı da bir miktar 23.55'i kıramaz. Geri çekilmelerde OBO oluşumu tamamlanıp tekrar bir 22.18'lere 23'lerin altına doğru sarkma da olabilir Elmira Hanım. O yüzden şimdilik gün içerisinde risk 23.55 üzeri Batı medyası, Rus medyası haberleri takip edilebilir. Sert bir açıklama, işte bize taş attı, bize füze attı, bize ateş açtı, grenade attı, bomba attı haberleri gelir ise 23.55'ler kırılıp bir miktar 24'lere doğru, 24.45 seviyelerine doğru ataklar Üst regresyon kanalımıza doğru ataklar sürebilir. Fakat bu regresyon kanalı kırılmazsa, 55'in aşağısında kalıcılık gelirse Fed şahinliğini de fiyatlamasını göz ardı etmemekte fayda var. Bugün en şahin isimlerden biri Bullard'ın açıklamaları var. O yüzden alt regresyona ilk etapta Fibonacci seviyelerinde 23-15 seviyelerine 21 günlük hareketli ortalama bölgesi. Sonrasında da tekrar bir 22.80'lere doğru geri çekilme potansiyeli olabilir Elmira Hanım ve takip eden diğer yatırımcı takipçiler adına. Değerli metallerde tekrar bir paladyum tarafına da bakalım. Paladyum tarafında zaten Rusya'nın gerginliği bir miktar fiyatlamalara fazlasıyla yardım ettiğini söyleyebiliriz. Rusya'nın da paladyum tarafında çok büyük bir ihracatçı olduğunu düşünürsek değerli metallerde doğal gazla birlikte en azından ciddi bir metal, yüksek maliyetli bir metal paladyumu bu gerginliği zaten 2-3 haftalık o gerginliğin, Rusya gerginliğinin ABD kaynaklı haberlerle, Batı kaynaklı haberlerle birlikte nerelere geldiğini gördük. Uzun süre sonra neredeyse yaklaşık yarım yıldan sonra tekrar bir 2400'lerin aşağısına sarktık, üzerine taşındık. Şimdilik biraz daha işte piyasalar yumuşatmaya çalışıldı, liderler görüştü vesaire. Bununla birlikte geri çekilmeler oldu. Fakat aynı şekilde gerginlik devam ederse Rusya tarafında doğalgazın zaten nerelere geleceğini Hakan Bey şimdi açıklayacağım, doğalgaz tarafını da. Aynı şekilde Rusya'nın ihracatlarında çok büyük bir %50 küsur olması lazım. Paladyum'u da düşünecek olursak Paladyum'da yeni rekorlar son zamanların en yüksek seviyeleri diyelim daha doğrusu. Tekrar bir 2300'lerin üzerinde tutunmaya devam ederse Paladyum tarafı 2547'lere kadar, 2550'lere kadar yükselme potansiyeli olabilir. Sadece altın gümüş tarafıyla bakmamakta fayda var. Keza platin tarafı da aynı şekilde. Netkes'e gelelim. Netkes tarafı Almanya stokların %90'ına ulaştığını söyledi. Biraz daha benim tuzum kuru, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın tavırlarıyla birlikte biraz daha rahat görünüyor. AB bu durumdan fazlasıyla muzdarip. Bu haberler gelmeye devam ettikçe sert bir hareketler, hatta 4.10 seviyelerindeyken geçen hafta bu hafta başında da tekrar bir 4.80'leri görmesi olası diye aktarmıştık. 4.80'lere yaklaştık. Hatta 4.79'u gördük. 4.80 direnci önemli bir dirençti. Bu seviyeler şimdilik bugün itibariyle bir miktar kar satışları, çünkü çok ciddi bir yükseliş oldu. Hatta bayrak filama formasyonu için bayrağın direği tekrar dikildi. Bu bayrak direğinden sonra biraz daha havaları yumuşatıp işte biz Yok Sputnik'ten veya Rus haber ajanslarından veya Batı'dan işte Rusya öyle yapmıyor bilmem ne haberleri gelirse yumuşar. Bu yumuşamayla birlikte kısmi geri çekilme olur. Flamada 2-3 gün boyunca buralarda oyalanırsa, hatta seviyeleri verelim. 4.49'lar önemli. 4.80'lerin altında kalıcılık devam ederse 4.49, 4.23, bayrağın flaması oluşursa, bayrak flama formasyonu oluşursa bu da sonrasında tekrar bir uzun zaman sonra ciddi bir adım gelirse altı seviyelerine bizleri yaklaştırabilir. 5.80'lere doğru hareketin devamı gelme ihtimali yüksek. O yüzden Japonya evet sevkiyatı AB'ye yapıyor. Afrika ülkeleri, Katar vesaire Asya ülkeleri bunu yapıyor. ABD zaten yapıyor da sadece onların sevkiyatıyla olacak işler değil. Rusya 3 gün önce işte Avrupa'ya ve Almanya'ya birinci önceliğimiz, en önemli önceliklerimizden biri gaz sevkiyatının devam etmesi diyordu ama sert haberler gelince piyasaları manipüle ediyorlar. Bunu ABD 2 aydır fazlasıyla yapıyor zaten. Batı kaynaklı haberler. O yüzden gerçekten düşmesini istiyorlar mı enerji maliyetlerinin? ABD'de biraz daha ikiyüzlülüğü olduğunu söyleyebiliriz. Petrol tarafına bakalım enerji gruplarında. ABD işte stok verileri tekrar önemli olacak fakat dün itibariyle işte açıklandı. Fakat bu gerginlik tabii ki doğalgazla birlikte tabii ki petrol tarafını da fazlasıyla etkilemeye devam edecek. Ayrıca şahin bir şekilde enflasyona fazlasıyla değinildi. Bugün de hem ECB hem FOMC Fed üyeleri konuşacak. Enflasyondan muzdaripler zaten. Böyle devam ettikçe Fed zaten Mart ayında ciddi bir şekilde artırabilir. Sadece ECB kalmıştı büyük majörlerin arasında. Onlar da söylemlerini bayağı bir şahinleştirdiler. Daha erken aksiyon alma yönünde olabilir. Yüksek özellikle doğalgaz ve petrol maliyetleri. O yüzden bu sebepler biraz daha baskılamaya devam edecek. Rusya herhangi bir karşılık verirse o zaman az önce bahsettiğim nedenler bizleri birkaç aydır bu seviyeleri söylüyorduk. 98, 100, 100'lerin üzerlerini görme ihtimali var diye. Brent'te 100'lerin üzerisi. Ham petrol tarafında da 98'li seviyelere, 100'lere yaklaşma potansiyeli devam edebilir diye aktardık. Gerginlik tırmanmaya devam ederse ham petrolde tekrar bir 95, 56, 97, 41 kanalına doğru ataklar görebiliriz. Keza Brent tarafında da şimdilik biraz daha yatay bantta seyrediyor. Kısmi de olsa sabah saatlerinde alıcılı başladık. 94-34 direncini kırarsak ciddi anlamda 98-10'lara kadar Brent tarafında harekette görebiliriz.
Nazır Bey, USD Kanada dolarını sormuşsunuz sanırım. Buradan biraz daha dolar aleyhine şimdilik sabah saatlerinde dün itibariyle FOMC'den sonra aleyhine olan görüntü Asya seansı ile birlikte güçlü tahviller ile birlikte dolar lehine döndü. Bugün itibariyle şimdilik 1.20 seviyelerinin 1.20.10 direncine yakınız. Büyük ihtimalle Şahin Fed gelme ihtimali yüksek. Şahin Bullard'ın biraz daha fiyatlamaları etkileme ihtimali yüksek. Keza bugün işsizlik haklarından yararlanma Philadelphia tarafındaki imalat endeksi iyi gelirse en azından güçlü tahviller ve güçlü bir şahin mesajlarla birlikte doların güçlenmesi devam edebilir. 1.27.10 seviyeleri, bu direnç seviyeleri kırıldıkça güçlenmeye çalışan bir dolar 1.28'li seviyelere, 1.28.10 direncine değdirebilir. Dolar Kanada dolarını bu dirençler test edilebilir. Fakat aksine işsizlik hakları beklenilen gibi gelmez. Philadelphia tarafındaki imalat tarafı da istenilen rakamlarda gelmezse, piyasada yumuşarsa Fed üzerinde baskı olmaya devam edebilir. Kısmi de olsa şahin diğer majörler ve kötü gelen veriler doları gevşetmeye devam ederse 1.26.45 desteğini de unutmamakta fayda var. Türk lirası tarafıyla dün de fazlasıyla değinmiştik. Bugün de tekrar bir bakacak olursak çoğu beklenti %14 ila değişmeyeceği yönünde. Fakat Türk lirasının hem bölgesel etkenler hem enflasyon riski hem unutmayalım gri liste olayını çok çok önemli. Fitch geçenlerde zaten bizim kredi notumuzu tekrar düşürdü. Bunların hepsi teker teker ayrı etken. Enflasyon canavarı can yakmaya devam edecek. Hatta Rusya-Ukrayna krizi olursa biz tabii ki NATO ülkesiyiz. Tabii ki her bir evladımızın, her bir Mehmetçiğin kanı, ayağı, tırnağı önemli olacak. Fakat Türk halkı, haftalardır bahsediyorum bunu. Biz Orta Doğu ülkesi olarak Asya ülkeleri veya Batı gibi değiliz. Ekmek, un mamulleriyle fazlasıyla besleniyoruz. Ana kaynağımız bu. Unutmamakta da fayda var. Rusya çok büyük bir ithalat. Rusya'nın bizlere ihracatı fazlasıyla çok yüksekti. Son birkaç yıldır Ukrayna'yı da ilişkilerle birlikte kattık. Bu ikisinin oranı çok çok yüksek. Herhangi bir aksi durumda zaten birkaç yıldır ABD buğday stokluyor. Rusya birkaç yıldır buğday stokluyor. Keza Asya tarafında da aynı şekilde Hindistan'ın büyük bir payı vardı. Çin buğday ve pirinçlerinde stoklarına devam ediyor.
Kendi halklarını doyurmak için. Türkiye'nin %80, %90'a yakın Ukrayna ve Rusya'dan en azından buğday ithalatı var. Çok büyük bir oran. Stoklarımız bize ne kadar yeter yetmez ayrı konu. En basitinden Türk halkı ekmekle beslendiği için ciddi anlamda ekmek fiyatlarının 5'e 10'a, neredeyse kripto paralar gibi böyle bir anda 5 katı 10 katı çıktığı zamanları görme ihtimalimiz bile var. O yüzden bu etkenler her biri ayrı ayrı Türk lirasını maalesef bastırıyor. Suudilerle, komşularla ilişkiler düzelmeye başladı. Umarız barışçıl bir politika ile birlikte ve kendi lehimize olabilecek Doğu Akdeniz'de geri adım atmamak, tabii ki doğalgaz tarafı bizler için fazlasıyla önemli. İran, AB, İsrail gerginliğiyle birlikte bölgesel güçlerden biri İsrail'le tekrar bir ikili ilişkilerin düzelmesi, Suudlarla düzelmesi, bunlar destekleyebilir. Herhangi bir swap anlaşması gelmesi, swap anlaşmaları geçen aylarda da oldu. İşte fakat riyal veya dinarla oldu çoğu yüzdesi. Dolara fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Havalar da ısınmaya başlıyor. Vakalar azalırsa, ekstra bir savaş haberi olmazsa Türkiye'de, dünyada kötü bir imaj çizilmezse Batı tarafından veya Rusya tarafından turizm gelirleri destekleyebilir. Yakın zamanda artışlar olabilir. Swap anlaşması dediğim gibi ekstra olma potansiyeli destekleyebilir. Komşularla da aslında düzeltmek için çok önemli bir fırsatlar var önümüzde. Zaten bu önemli fırsatları kullandığınızda komşularla işler düzelir. Düşmanımın düşmanı dostumdur veya gibisinden bu tarz şeylere de bakmakta fayda var. Uluslararası ilişkilerde de sonsuza kadar arkadaş yoktur, sonsuza kadar kar vardır. Bunu da unutmamakta fayda var. Bunlar olursa eğer 13'lerin aşağısına 12.90'lara doğru, 12.80'lere doğru gerileme olabilir. 13.45 desteğinin altında birkaç günlük kapanışlar gelir ise 59 üzerinde kalıcılık devam etmesi az önce bahsettiğim nedenlerden bizleri Fibonacci'deki 61.8'e %61'lere seviyesine 13.93 pivotu önemli olacak. Aylar öncesinde piyasalara ilk müdahalelerin geldiği 14 seviyeleri çok önemli seviyeler. Açılırsa önü zaten maalesef açık. Buradan kripto paralara biraz bakalım. Tekrar bir Fed şahinliği biraz daha bastırıyor. Ayrıyeten Rusya'nın bu haberleri biraz daha bastırıyor. Bir miktar 43.000 dün itibariyle 44-45'lere doğru ataklar yapsak da bir gerginlik Fed şahinliği de büyük ihtimalle baskılayabilir diye aktardık. 43.920 desteğini söylüyorduk. Bugün itibariyle gördük. Hatta şimdilik fiyatlamalar burada. 43.920 desteği aşağı yönlü devam eder. Fed büyük ihtimalle bastırmaya devam ederse, akşam Bullard'ın sert açıklamaları gelir ise, biraz daha çok aşırı riskli bir ortam olmazsa tabii ki Fed şahinliği ağır basabilir.
Yaklaşık olarak 40 binlere doğru, en azından 41.600'lere 50 günlük hareketli ortalama bölgelerine yaklaşabiliriz. Fakat ortam gerilirse hem değerli metallerde endeksler ciddi baskılanabilir, hem de kriptoların arayacağı ekstra güzel haberlerden biri de bu olabilir. Uzun zaman sonra 46.000 destekleri dirençleri önemli. 46.000'lerin üzerine çıkar, 46.100'lerin üzerinde 4 saatlik veya günlük kapanış gelirse kısa vadede 51.700'lere kadar atma ihtimali de var. Fakat FED şahinliği dediğim gibi 43.900'lerin aşağısı kalıcılık, 40 binlere en azından 41.600'e bu kanala doğru değdirmek isteyebilir, teyit almak isteyebilir. Buradan Euro tarafına bakalım. Bugün ve yarın itibariyle ECB'den açıklamalar gelmeye devam edecek. ECB yetkililerinden, aynı şekilde FED yetkililerinden biraz daha şahinleşmeye çalışıyor fakat aynı zamanda da tonunu da yükselten bir FED tarafı da mevcut. Hem o taraftan hem de ECB enflasyon işte böyle devam ederse o zaman biz de düşünürüz açıklamaları yapıyorlardı. Biraz daha cesur isimlerden biri 1,5 hafta öncesinde bu açıklamaları 2022 sonunda en azından adım atmalıyız. Lagarde enflasyon yüksek devam ederse doğalgaz veya petrol en azından enerji maliyeti bizleri fazlasıyla yorabilir. Bu yorulma da bizleri sert kararlar almaya itebilir diye Şahin, en azından Şahinvari bir açıklama yapmıştı. Bugün de aynı açıklamalar ECB üyelerinden gelmesi yüksek ki doğalgaz ve petrolü halihazırda görüyoruz rekor seviyelerde. En azından petrol rekor seviyelerde. Bunlar biraz daha bastırabilir. Şahin bir açıklamalar gelmesi bir miktar 1.13.96'lara doğru, 1.13.94 dirençlerine doğru değdirmek isteyebilir. Fakat ABD seansı ile birlikte güçlü dolar verileri, işsizlik hakları, imalat endeksi güçlü gelirse sonrasında Bullard'ın açıklamaları da şahin olması muhtemel. 1.13 pivotuna doğru yaklaştırabilir. En azından swing trade adına 1.13.94 ve 1.13 seviyeleri önemli olacak. 94 kırılırsa 1.14.68'e kadar yolu açık. Onsu aktardık. Gümüşü de aktardık. Rica ederim Sezgin Bey. Nazır Bey Kanada dolarını az önce, Hakan Bey Netcast'te aktarmaya, enerji gruplarını, değerli metalleri, kriptoları da atlamadık. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.